Hoş geldin Cansu.
Hoş bulduk Ahmet.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Bomba gibi bir gündemle yine karşınızdayız. Bugün ilk konumuz Anayasa Mahkemesi'ne yapılan bir başvuru olacak. Kadınların evlenirken eşinin kütüğüne taşınması, boşandığında da baba kütüğüne geri iadesi uygulaması Anayasa Mahkemesi'ne taşındı. Sen ne düşünüyorsun bu konuda bir hukukçu olarak? Kişilik haklarına ihlal sayılır mı?
Bence kesinlikle sayılır. Çok da isabet bir başvuru olmuş. Hatta öncesinde neden ben böyle bir başvuru yapmadım diye birazcık hayıflandım. Ee, şöyle aslında evlendiğinde e, tam olarak eş kütüğüne geçilmiyor da yeni bir aile kütüğü açılıyor. Ee, ama tabii ki eşin var olan mevcut kütüğünün altında yeni bir aile kütüğü açılıyor. Eş de aileden çıkıyor. İki eş de, iki tarafta kadın eş de erkek eş de aile kütüklerinden çıkıp e, yeni bir kütük sayfası açılıyor. Ama boşandıktan sonra da e, kadın eş baba kütüğüne geri dönüyor. Evet, bu aslında e, biraz e, cinsiyetçi bir uygulama. E, ama şimdi acaba akla da şöyle bir soru işareti kalıyor. Yani bu kütüğün baba kütüğüne geçmesinin herhangi bir faydası mı gözetildi veya nasıl bir uygulamada bir sıkıntı yaratıldı veya yaratacağı um- düşünüldü ki böyle bir şey yapıldı öncesinde bilmiyorum ama değişen ve gelişen dünyada artık her şeye uyum sağlamamız gerekiyor. Eskiden kadın ve erkeğin de toplumdaki rolleri de daha farklı olduğu gözetilerek şu an kadının da erkeğin de e, çalışan, toplumda eşit e, şekilde yer alan bireyler olduğu gözetildiğinde bence birisinin birisine kütüğüne geçmeden yepyeni bir aile kütüğü sayfası açılıp e, boşanma olduğu takdirde de gene kimsenin eski kütüğüne dönmeden aile kütük sayfasında kalabilir diye düşünüyorum. Hele ki çocuk varsa çok daha önemli olduğunu düşünüyorum bunun. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben artık kütük kavramının gereksiz olduğuna inanıyorum. Çünkü günümüzde artık e-devlet kullanılıyor vesaire. Kütük ben herhalde yani hayatımda hiç ihtiyaç duymadım kütük konusunda. Ee, zaten ikametgah denilen bir kavram var. O ikametgah üzerinden her işimizi halledebiliyoruz. Hani bugüne kadar ne kütüğüme dönüp bakma ihtiyacı duydum ne de bir yerde bana bu soruldu. Ee, bunun gündeme gelmesi bile bence gereksiz bir e, zaman kaybı olarak görüyorum. Artık bu tip şeylerin kaldırılması gerektiğine de inanıyorum.
Tam onu soracaktım. Gündeme gelmesi mi, gündemde kalması mı gereksiz senin için?
İkisi de yani gündeme de gelmemeli, gündemde de kalmamalı. İnsanların bence bununla ilgili bir e, yani kişilik haklarını zedeleyen bir durumda olması da bana e, biraz Gereksiz geliyor, yani gereksiz vakit harcamak gibi geliyor.
Şöyle, kişilik haklarını zedeleme noktasında kadınların yaşadığı sıkıntı şöyle. Mesela kendisi bir çocuk olarak, yani boşanmış bir eş ama aynı zamanda da daha önce çıktığı ailenin de bir alt soyu, yani çocuğu olarak kendi babasının kütüğüne dönüyor kadınlar. Ama kadın ve boşandığı eşinden bir çocuğu varsa o çocuğunu kendi kütüğüne, döndüğü kütüğüne alamıyor. Yani bu durumda bir kişilik hakkında zedelenme var.
Bir diğer e, haberimizde tebliğciler İzmir'in Basmane semtinde bulunan bir gece kulübüne giderek nasihat verdiler. Ya bunun tabii ki hukukla ilgili e, bir temele dayandırmaktan ziyade ben hani genel olarak bu kavramla ilgili ne düşündüğünü merak ediyorum birincisi. İkincisi de evet, bunun, bunun yani orada eğlenen bir insanın e, bir şekilde rahatının bozulması hukuksal gerekçeye dayandırılabilir mi?
Bunun aslında bir şovdan ibaret olduğunu düşünüyorum. Çünkü neticede bir yerlere girerken, en basit A V M'ye bile girerken, bir hastaneye bile girerken bir kapıdan, güvenliğin olduğu bir kapıdan geçiyoruz. O yüzden içeri alınıp alınmaması da birazcık kapıda duran kişilerin de inisiyatifine bağlı olduğu için o tarz yerlerde en azından. Eğer içeri alındılarsa, içeri alındıktan sonra da ortama uygun davranmayıp bir tebliğe başladılarsa ben bunun tamamen video çekmek için, bir şov için yapılmış olduğunu düşünüyorum.
İki taraf için de değil mi bu arada? Yani hem mekan için hem de yapanlar için bir gösteri.
İki taraf için de şov. Aynen öyle. Reklam bile olabilir.
Evet evet.
Yani bu reklam için bile yapılmış olabilir ve o videoyu izledin mi bilmiyorum. Orada ne kadar günaha girseniz de e, hak yolundan vazgeçmeyiniz tarzı şeyler söylüyorlar ama o sırada da tebliğcilerin de bir hali vakti de çok da hoşnutsuz gibi değiller aslında baktığınızda. Yani masaya kurulmuşlar, yayılmışlar.
Yani evet, tebliğ bahane, ortam şahane.
Şahane, evet.
Bir diğer konumuzda aslında yaz aylarına yaklaşırken Alanya'da şezlong ücreti ödemek istemeyen turist havlusunu kuma serip güneşlenmek isteyince tesis çalışanlarından dayak yedi. Hem turizme aslında bu bir e, darbe olarak görüyorum, hem de e, bizim peki bu konuda haklarımız ne?
Evet. Kötü reklam. Şöyle, bu aslında senelerdir çok tartışılan ve çok da bilinen bir şey. Bizim anayasada da, kıyı kanunumuzda da net bir şekilde eşit ve serbest olarak kıyıların halkın kullanımında olduğu zaten yazıyor. Ee, o yüzden de e, senelerdir bilinmesine rağmen, yani konuş ve konuşulmasına rağmen, çokça da e, bununla ilgili haberler yapılmasına rağmen ben böyle haberlerin çıkıyor olmasına yani şaşırıyorum. Gerçi birçok şeye şaşırıyoruz biz artık ülkemizde ama ısrarla aynı uygulamadılar. Çünkü daha bununla ilgili geçen sene Çeşme'de bir olay yaşandı ve vatandaş şikayet etti. Şikayet sonucunda da Oradaki işletmecilerin çalışanları ve sahibi kişi hürriyetinden yoksun kılmadan ceza aldı. Bu da onandı. Yani itiraz sonucunda itiraz edildi ve onandı. Yani kesinleşti de bu karar.
Bir emsal de teşkil ediyor tabii bu.
Emsali teşkil ediyor ama bu seferki olayda yaralama da var. Kasten yaralama da var yani.
Hı hı.
O yüzden e, var olan mevcut kara, şey cezanın üzerine bir de böyle bir suçtan dolayı ceza alacak bunu gerçekleş, gerçekleşmesine sebep olan vatandaşlar, çalışanlar.
Bence turizme e, yaptığı e, bu darbeden dolayı da ekstra bir ceza daha olmalı bence.
Ee, bu ceza kısmı, bir de manevi, maddi manevi tazminat boyutu ayrı. O hukuk mahkemelerinde görülüyor zaten. Vatandaş hakkı, yani bu şekilde de bir tazmin yoluna gitmek isterse gitme hakkı da var, mevcut. Ee, yani kanunumuz, ya kıyı kanunu da anayasada çok net, e, işletme sahiplerinin böyle bir hakkı yok.
Peki bizim yani böyle bir şey başımıza geldiğinde bunu hangi merci, polise mi aramalıyız, jandarmayı mı aramalıyız, yoksa savcılık kanalıyla mı, nasıl halledeceğiz?
Şimdi şöyle, şikayet savcılıkta da yapılabilir, savcılık kanalıyla da yapılabilir, yazılı veya polise giderek de yapılabilir.
Hı hı,
İkisi de şikayeti başlatan zaten şeyler. Yani poliste yapılması, savcılıkta yapılması fark etmez. Polis de zaten savcıya gönderecek.
hı hı.
Savcılıkta yaptığı zaman direkt soruşturma numarası alıp zaten şikayete devam edecek. İkisi de aynı şey. O sırada yapılması en kolay yol neyse, hani neye ulaşımı daha kolaysa bence vatandaş o şekilde yapabilir. Yani e, karakola da gidebilir. E, daha savcılığa da gidebilir.
Savcılığa da gidebilir. <laughs> Sosyal medyaya da gidebilir.
İkisine de gidebilir. Sosyal medyaya da gidebilir.
Burada. <laughs>
Zaten Twitter yargısı denen de bir şey var artık. Bu tabii ki resmi bir durum değil.
Bu arada şunu da altını çizelim. Ee, tabii ki tesisler oralarda belli e, hak sahipliği söz konusu.
Ücretler veriyorlar.
Fakat ben bir vatandaş olarak o tesisin hiçbir e, eşyasından vesaire yararlanmazsam, işte tuvaletinden, duşundan, şezlongundan vesaire onlara bir ücret ödemek zorunda değilim.
Evet, doğru.
Ee, yani bu bunun haricinde orada bir e, ücret talep etmeleri, zorla e, bizden bir hak talep etmeleri.
Yani bir deniz kullanımına ücret talep edemezler.
Evet.
O net bir şekilde. Şezlong kullanım, senin dediğin gibi e, tesiste bir kullanım olmadığı sürece, yani kendi e, doğal denizinden, kumundan bahsetmiyorum ama tesiste bir kullanım olmadığı sürece herhangi bir ücret talep edemezler. Hiçbir şekilde talep etme hakları yok.
Evet yani
İşletmeciler de bunu bilerek zaten oraya tesis açıyorlar aslında.
bu
Birazcık işgüzarlığa giriyorlar ama maalesef. Çünkü birçok vatandaş da bir olumsuzluk, yani neticede herkes oraya tatil için gittiği için, herkes oraya dinlenmek için gittiği için Yani bir aksilik çıkmaması adına, işte eşinin dostunun yanında bir olumsuzluk çıkmasın, tadı kaçmasın diye e, göz yumuyorlar.
hı hı. Nasılsa para harcayacaklar diye bakarak.
Nasılsa para harcayacaklar diye. Aynen öyle. Evet, o yüzden de yani birçok insan, çok yüksek oranda insan buna göz yumduğu için e, tesis işleten kişiler de ya bunu bir hak olarak biliyorlar ama maalesef ki gerçek böyle değil. Onlar da bunu bilerek aslında orayı işletiyorlar ama maalesef ki bilmezliğe geliyorlar.
Bizim turizmle uğraşan, oradan para kazanan e, vatandaşlarımızın artık biraz daha e, hoşgörülü ve e, daha yaklaşımlarını değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü son yıllarda özellikle Yunanistan'ın kapı vizesi uygulamasına da geçtikten sonra e, muazzam bir aslında düşüş de gerçekleşti bizim e, sahillerimizde.
Kesinlikle. Tam aynısını söyleyecektim. Aynen. Özellikle son iki senedir.
Evet, ya tam da bu konuyla ilgili aslında benim direkt yaşadığım bir e, konuyu paylaşmak istiyorum. E, Yunanistan'ın bir adasında e, başıma geldi. E, akşam üzeri bir plaja gittim ve yine aynı şekilde e, havlumu serdim. Oradan bir çalışan geldi, Yunan bir vatandaş. Niye oraya koydun dedi havlunu. Şezlonga koysana, kum olacak dedi. Para falan almayacağım, sorun yok dedi. Koyabilirsin dedi. Niye koymuyorsun, hani kum olmasın üstün başın şeklinde yaklaşımını gördükten sonra şimdi ben nasıl e, bir de kendi sahillerimizdeki bu e, durumlarla baş başa kalmak istemiyor insan tabii ki yani.
Nezaket. Tabii ki haklısın. Niye bu muameleye göz yumayım diyorsun yani.
Tabii tabii bu, bu nezaketi gördükten sonra kalkıp tam tersini kendi ülkemde kendi vatandaşımdan e, görmek benim canımı sıkıyor.
Evet.
E ondan sonra da bizim ülkemizde turizm gelişmiyor, gelişmez.
Bizim adımıza üzücü olmuş.
Normal.
Gelişme gelişme bir yana son iki yıldır evet geriliyor.
Geriliyor.
Turizmciler kan ağlıyor hakikaten.
Evet, bir diğer konumuz da aslında biraz daha can sıkıcı bir konu. Kırıkkale'de bir apartman dairesinde kiracı olarak kalan kişiden uzun süredir haber alamayan ev sahibi kiracının kızına ulaştı. Kızının annesinin öldüğü bilgisini alan ev sahibi çilingir yardımıyla eve girdiğinde buzdolabı ve derin dondurucuda parçalanmış erkek cesedi buldu. on bir yıldır kayıp olan bir vatandaşın vatandaşa ait olduğu öğrenildi bu cesedin. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Yani şu ya evinde bir ceset bulunduran bir kadın var. on bir yıldır yaklaşık bu ceset orada olduğu tahmin ediliyor.
Kadın ne zaman ölmüş?
üç Mayıs'ta hastanede, evet evet üç Mayıs tarihinde vefat ediyor.
Ha, iki bin yirmi beşte.
Daha sonra da ceset bulunuyor.
Kiralar ödeniyor.
Kiralar ödenmemiş de olabilir. Onun o konuyla ilgili net bir bilgi yok ama dört kişinin gözaltına alındığı ile ilgili bir bilgi var.
Ee,
Biraz kopukluk var çünkü hikayede. Yani kiralar ödenmiyorsa, kiralar ödense de ödenmese de ev sahibinin bir kere kiracı olan bir eve girme hakkı çilingirle kesinlikle yok. Acaba kızı mı e, biz boşalttık orayı diyor, evet, veya izin veriyor.
İzin vermiş olabilir mi?
Bir anormal, demek ki kızı mı bilmiyor.
Onu da sormak istiyorum.
Şüphelilerden biri.
Yani e, yani ki, ölse bile e, kira ödenmeye devam ettiği sürece ev sahibinin eve girme hakkı var mı?
Şimdi öldüğünü bilmiyor. Öldüğünü bilme, bilmesi de çok da mümkün değil tabii ki birileri bildirmediği sürece ve para geldiği sürece.
Hı hı.
Çünkü e, kiracı olarak bir yaşlı bir kadın olabilir ama ödemelerin kimden geldiği veya kiranın kimin üstüne yapıldığı kira sözleşmesini bilemiyoruz konuda.
Hı hı.
O yüzden hiçbir şekilde mahkeme kararı olmadan çilingirle kiracının evine girilemez. Giremez, yasak yani. Cezası da var bunun. O yüzden böyle bir hakkı yok eğer sorun bu, buysa.
Peki on bir yıldır kayıp olan bir vatandaşla ilgili bunun e, hiç kimse aramamış mı, sormamış mı da geçtim. Bununla ilgili bir zaman aşımı söz konusu olur mu?
Şeydir o, ııı, yani bulunamamıştır ama aranıyordur mutlaka ama buzdolabında bulunmuş.
Saklanacağı da kimsenin aklına gelmiyor tabii.
Evet, yani buzdolabında da bu
Kaç yıl peki bu cinayetle ilgili olan zaman aşımı?
e, cinayet gibi bir ağır suçta zaman aşımı süresi yok. Kaç yıl geçerse geçsin, e, tespit edildikten sonra öldürülen kişi tekrardan eğer cinayeti işleyen kişi de tespit ediliyorsa gerekli işlemler yapılır. Zaten böyle suçlarda da zaman aşımı süresinin olabilmesi mümkün değil.
Anladım. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Bu haftalık da bu kadar.
Rica ederim.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok, ben teşekkür ederim.
Herkeseden, herkesten de beğenilerini ve abone olmalarını rica edelim.
Evet.
Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.